Efendim kanala hoş geldiniz. Hasic neden oynamıyor? Açıklayın şunu Geyik Baba. İçerisi biraz böyle bir kalabalık olsun. Devrim Bey selamlar. Selam, selam, selam. Herkese selamlar arkadaşlar. Tarkan, Altar'ın oğlu Tarkan. Cihat Bey teşekkür ediyoruz. Öncelikle bu evet doğum günü mesajlarınız için, tüm sosyal medya mecralarından gelen doğum günü mesajları için hepinize teşekkür ediyorum. Arkadaşlar hep beraber nice sağlıklı yıllar yaşayalım. Hep beraber. Bir tek ben değil, hep beraber. Allah tüm sevdiklerimizle birlikte nice sağlıklı, efendime söyleyeyim. Evet, hep beraber nice sağlıklı yıllar yaşayalım. Derbi sonrası arkadaşlar gündüzkü videonun altına gelen sorular, ben söylemiştim. Tabii bu yavaş modu aç olayını bilmiyorum. <laughs> Onu bir öğrenim. Yavaş modu da inşallah hayata geçireceğiz en kısa zamanda. Evet, Bülent Uslu'yu seyrettim biraz. Güzel sohbet ettiler Samet kardeşimle birlikte. Açıkçası onu bilmiyorum. Şimdi bu skor Beşiktaş için iyi mi? Her türlü skor Beşiktaş için iyiydi. Her türlü skor Beşiktaş için iyidir. Fakat bana göre en iyi skor, bence en iyi skor beraberlikti bana göre. Yani zaten yarın Beşiktaş Konya maçını kazanmalı önce. Yani en iyi skor o arkadaşlar. Onu belirteyim. En iyi skor o. Berabere kalsalardı hakikaten şu çayı şöyle içerdik. Derbiden sonra daha başka içerdik. King Denas, senin de doğum günün kutlu olsun diyelim. Ben Fikret Orman'ın aday olacağını duymadım. Arkadaşlar onu söyleyeyim. Ya onu da zaten Fikret Orman başkan hayatta çıkıp ben evet aday olurum demez.
Şimdi tabii Hasan Çalışkan yavaş mod nasıl ayarlanıyor? O kadar tıklıyorum tıklıyorum bulamıyorum yerini. Sunshine teşekkür ederim. Şimdi tabii bugün gündüzkü videonun altına sorularınızı yazın. Akşamki videonun konusu sizden gelen sorulardan olsun diyorduk. O soruların önce bir o sorulara bakalım güzel insanlar. Çünkü hakikaten oraya çok soru geldi. Rastgele seçeceğim soruları. Onu da belirteyim. Kesinlikle şey yok. Şimdi bir tane güzel bir Tınaz Bekdemiroğlu yazmış. Böyle 8-9 madde çok güzel. Onu bir okumak istiyorum. Sayın Sarıdağ 1. Övünmekte Haklıyız kitabını rahmetli Sedat Özkol yazarı lütfen okunsun. Altyapı ve Beşiktaş iyi işlenmiştir. Övünmekte Haklıyız kitabı rahmetli Sedat Özkol arkadaşlar. 2. Serpil Hamdi Tüzün zihniyeti mutlaka muhakkak scout ekibine işlenmeli. Doğru bence de. 3. 14-20 yaş arası futbolcuların bir arada yaşayabileceği bir bina tahsis edilmeli. Okul gibi. Ben de diyorum ki şu anki Beşiktaş Nevzat Demir tesisleri en kamp yapabileceği Fransa milli takımının ben Paris'te görmüştüm. İnanılmaz bir tesis. Riva tesisleri gibi farklı bir yerde bir tesis ve bu Nevzat Demir tesislerini doğrudan altyapıya bırakın. Bakın ne oluyor 3-4 sene sonra. Öyle böyle değil. Doğrudan o gençleri, o alt yaş grupları hepsini oraya bakın. Tesisse tesis, sahasa sahalar. Bence de çok da böyle sakin bir yer. O zaman Beşiktaş hakikaten Türk futbolunda devrim yapar. Genç oyunculara yabancı dil dersi verilmeli ve futbol üzerine eğitim alınmalıdır. Bu genç oyunculara en az 20 yıllık menajerlik bağlantısı kulüp ile yapılmalı. En önemli nokta bu. Ali Koç da bunu söylüyordu. Altyapıdaki çocuklara gelip o Beşiktaş yönetiminin karşısına çıkıp 1 milyon euro, 2 milyon euro bu kulübün kasasından çıkmasını sağlayan menajerlik yapılarına değil de kulübün kendi belirlediği menajerlik network'üne o çocukları emanet etmek lazım. Maaş harçlık düzeni iyi kurulmalı. A takımın başarılı bu çocuklara da yansıtılmalı. Renk, semt, takım aşkı olanlara özel ilgi gösterilmeli. Hakikaten kalbi Beşiktaş için atanlara. Yurt dışı maçlara giden kadro bu oyunculardan gözlemlemeleri için seyahat kadrosuna alınmalı. O havayı koklamalı. Doğru. Genç oyuncuların okul yaşantıları sürekli takip edilmeli. Okuldan aylık haftalık raporlar alınmalı. Doğru. İlk aklıma gelenler bunlar. Tınaz Bey, size çok teşekkür ediyorum.
Altay'a verdiğimiz oyuncu Abdullah neden oynatılmıyor? Hoca tercihi. Sonuçta oynatma mecburiyeti oynatmadığınız zaman bir para verme durumu var. Oynatılsa daha iyi ama orada tabii yeni bir yapılanma oldu sezon başında. Altay'a verilen Abdullah da bence o yapılanmanın şu an orada da işler iyi gidiyor. Olmayacaksa bir an önce Beşiktaş'ın kendi kadrosuna dahil edilmeli. Eğer düşünmüyorlarsa en azından Beşiktaş'ın havasından uzak kalmamalı. Efendime söyleyeyim. Aboubakar'ın bonservisi Beşiktaş'ta mı yoksa Porto'da mı? Arkadaşlar Aboubakar Beşiktaş'ın tapulu oyuncusudur. Bakın tapulu oyuncusudur. Onu da belirtelim. Altyapıdan pivot santrafor yok mu Batuhan Karadeniz gibi? Açık ve net söyleyeyim. Her altyapıya Batuhan gibi oyuncu çok böyle her sene gelmez. Batuhan muazzam bir oyuncuydu. Evet gerçekten Vacip Taşçı doğru söylüyor. Gerçekten artık şu isim transferlerinden vazgeçilmeli. İşte bu Penza'ya baktığınız zaman biraz bu tarz transferler hele hele şu ekonomik şartların olumsuz olduğu bir ortamda bu tarz transferlerin yapılması daha doğru. Hasalim maçında gerekli skor avantajı sağlanmadı arkadaşlar. Bakın oyuncunun oynatılacağı maçlar var, oynatılmayacağı maçlar var. Rıdvan'ı öyle kazandı Sergen Hoca. Mesela geçen sene bir maçta hata yaptı. 10 dakika sonra çıkardı. Bir dahaki maçta da artık Caner'e forma vermeye başladı. Sonra Rıdvan'a vermeye başladı. Çünkü niye? Sergen Hoca o işin psikolojik tarafını da biliyor. Oyuncu Rıdvan bugün psikolojik çöküntü yaşayacaktı belki de. O yüzden zamanlama konusunda bence Sergen Hoca'ya inanmamız gerekiyor. Rıdvan'ı çıkardı mı? Çıkardı. Ersin Utku'ya şans verdi mi? Verdi. Larin'i oynattı mı? Oynattı. Yani bunlara baktığınızda özellikle genç Montero keza o dokunuşu bunlara baktığınızda arkadaşlar bence Sergen Hoca'nın üzerinde bu konuda baskı olmaması lazım. Bakın baskı hocanın aklını karıştırmamalı. Gerçi benim bildiğim Sergen Hoca'nın <laughs> aklı karışmaz da. Hasic'in oynamamın nedeni Hasic'i kaybetmemek için. Oynayacağı dakika öyle bir Cristiano Ronaldo konumunda değil daha. Yani olur mu bilmiyorum. Ama öyle bir oyuncu değil şu an. Biraz zamana ihtiyacı var. Doğru zamanda doğru yerde oynatmak için her maçta oynatmıyorlar. Şimdi Trabzon maçında maç gidiyor. Antalya maçı öyle böyle değil. Oynayacağı zamanlar var. Onu size net söyleyebilirim. Bu bir bilgidir.
Baba Kartal diyor ki Serdar Bey futbolcuların maaşı biraz gecikmiş deniliyor. Ben bakın geçen sene bir ara 4 ay geriden ödeniyordu. Şimdi 1-2 ay. En fazla 2 ay. Bazen yani zamana yakın. Geçen sene göre çok iyi. Takım havası ondan iyi biraz da. Evet, biraz da taze sorulara bakalım. Yarın Atiba oynatılır bence. Souza da oynatılır çünkü orta sahada adam yok. O yüzden zaten takıma Sergen Hoca bir gün izin verdi. Yani orta sahada adam yok. Ezeli rakiplerimizin Hüseyin Kuşçu yaptığı usulsüz limit aşımı transferleri ne kadar fark yaratır? Mücadele gücümüz, takım gücümüz onlardan zayıf mı? Şimdi baktığınızda arkadaşlar Türk futbolunda her şey haftalık gelişiyor. Şimdi Beşiktaş iki maçta puanlar kaybetti. Rüzgar değişir tabii ki. Kazananlar konuşulur o haftalarda. Şimdi derbiye baktığımda ben Fenerbahçe'nin futbolunu hiç beğenmedim. Artık kaçıncı hafta oldu? Neden? Çünkü yeni bir kadro takviyesi yapıldı. Yeni oyuncular alındı. Sezon başındaki planlamanın yanlış olduğu ortaya çıktı. Bakın yanlış. 3 günde bir maç oynamaya devam edecekler. Yani bu süreçte puan kayıpları olursa Mart, Nisan, Mayıs, Mayıs'ın ortası. Yani Mart'tan sonra, Mart ayının başından sonra, Mart'ın ortasında oturtursan takımı büyük bir avantajı kaybetmiş olursun. Şimdi Beşiktaş oturmuş bir kadro mu? İki maça bakın. Trabzon maçında sahanın en iyisi Beşiktaş ama tamam. Kaleciyi geçemedin. Antalya maçında oynanan futbolu gördük. Çağ dışı mı? Evet. Hocanın eli mecbur mu orada Ersun Hoca'nın? Ben bir şey demem. Tahtası kapalı ama öyle futbol oynattıktan sonra hakem konuşursa ben bir şey derim. Kusura bakma. Sergen Hoca da zaten o yüzden sinirliydi. Bu algılarla da biraz mücadele etmesi lazım Beşiktaş yönetiminin. Bence ediyor da. Muhayer kiralık biliyorsunuz. Oynamadığı yerden de başka bir ülkeye kiralanma durumu var. Ona da bakılıyor arkadaşlar. Yarın hani Montero oynarsa şaşırmam. Bence bak benim fikrim, ben yorulana kadar Montero'yu oynatırım. Bakın çok net söylüyorum. Yorulana kadar Montero'yu oynatırım. Ama tabii biz hocanın yerinde değiliz. Hocanın işine karışamayız. Murat Abbasov, abim ben seni niye seviyorum? Lütfen cevap ver. <laughs> Güzel insan. Ben skor tahmininde bulunmuyorum. Silly Hits. Skor tahmininde bulunmuyoruz.
Evet. Altan'ın oğlu Tarkan Milliyet'teki e-mail adresini kullanıyor musun? Kullanıyorum da çok mail geldiği için aradan kaçmış olabilir. Hakikaten oraya bayağı mail geliyor arkadaşlar. Sanki yarın Montero oynayacak mı? Yapalım kadroyu. Sağda zaten Rozier, solda zaten N'Sakala, ortada Vida, hadi Montero parantez Wellington. Önde Atiba Souza, onun önü bence Adem Ljajic olur. Solda Larin, sağda Ghezzal, ileride Aboubakar. Cenk Tosun da Ziraat Türkiye Kupası'ndaki Konyaspor maçında oynar. Süre ne kadar alır bilmiyorum. Efendime söyleyeyim. Evet. Atiba ve Souza biliyorsunuz alternatif olmadığı için dinlendirilmeyecek. Ama en azından Ziraat Türkiye Kupası'ndaki Cenk Tosun süre alırsa bir test sürüşü olacak. Ara sıra o Aboubakar'ı dinlendirmek, ara sıra o Atiba'yı dinlendirmek önemli arkadaşlar. O zaman Beşiktaş biraz daha rahat eder. Mikail Taşçı o skor biraz <laughs> evet yani bu liderliği çok önemli değil arkadaşlar. Yani bu hafta da lider olduğunuz falan hiç önemli değil. Şu an Beşiktaş yarın kazansa Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş aynı puanlar. Şimdi burada fikstür avantajlarına bakmak lazım. Ve takımın yorgun olmaması da çok önemli arkadaşlar. Onu da belirtelim. Larin niye oynamasın? Tolga Ünal. Larin niye oynamasın? Yapmayın. Attığı gol sayısına bakın. Arka direk Larin onun adı ayrıca. Ghezzal neden 10 numara denenmiyor? Bence skor avantajının olduğu bir maçta Sergen Hoca bunu deneyecektir. Bakın göreceksiniz. Cenk Tosun sağda, solda Larin, ortada Aboubakar olduğu zaman arkada bir Ghezzal'ı görebiliriz. En azından antrenmanlarda bunu deneyecektir bence. Özgür Bayraktar, sana da iyi geceler. Tan Tanaka, Dorukhan ne olacak? İnan ben de bilmiyorum. Ama bu soruyu gidin Dorukhan'a sorun. Dorukhan abi vücut kaldırmıyor. Artık bunu görmek lazım. Formda bir 8 numara lazım arkadaşlar. Şubat'tan sonra sistem rutine giriyor. Fakat eğer Aboubakar bu sezonu tamamlarsa ve Beşiktaş da ligin sonunda iyi bir yerde olursa, şampiyonluk da dahil, Atiba ayrı bir rekora imza atmış olacak. 3 günde bir maç oynanan bir sezon. Efendim söyleyeyim, bu kadar takım sayısı var. Kulüp, bu kadar kulüp var. Düşmeler olmadı, o olmadı, bu olmadı. Bu adam 38 yaşına giriyor. 38 yaşına giriyor. Yani korkunç.
Rıdvan ne zaman döner? Rıdvan Gençler Birliği maçında belki süre alabilir ama risk etmezler. Zaten bir hafta sonra da bay. Bir de o bay haftası Beşiktaş'ın o bay olduğu haftada Fenerbahçe Galatasaray puan kaybediyormuş. Niye? Sergen Yalçın oturarak gol atmış bir futbolcu. Otururken gol attı. Yani şimdi evinde otururken bay olduğu bir haftada kazanabilir. Belli mi olur? Suzan Kaya, Serdar abi bugün U19 kadrosuna baktım. 9 oyuncu vardı. Suzan hangi anlamda söylüyorsun onu anlamadım ben. Abdurrahim Albayrak'a yapılan saldırıyı gördüm. Hoş değil arkadaşlar. Hoş değil. Yani ya ben bir şey söyleyeyim. Derbiyle ilgili biraz. Yani arkadaşlar bakın çok net söylüyorum. Galatasaray'ın yerine kendinizi koyun. Beşiktaş'ı koyun. Ve Beşiktaş oraya gidiyor. Ve tribünde sağlıkçılar var. Ve orada ben edilen küfürleri hepimiz duyduk. Yani o sahadaki futbolcuların yerine koyun kendiniz. Böyle bir şey olmaz. Arkadaşlar. Hakikaten böyle bir şey olmaz. Korkunç ötesi bir şey. Yani bu nasıl izin veriliyor? Nasıl yapılıyor? Bir de yani o kalabalıktı benim gördüğüm. Alttakiler mi sağlık görevlileri, yukarıdakiler mi sağlık görevlileri? Ya sağlık görevlileri biz alkışlıyorduk. Bunlar acaba sağlık görevlisi değil mi? Onu da bilmiyoruz. Yani beni çok şaşırttı gerçekten. O saldırı da tabii ki çok kötü. Yani işte burası ligin marka değeri. Türk Ligi'nin marka değeri bu mu? Ya inanılacak gibi değil. Hakikaten hep marka değerinden konuşanlar buna ne diyecekler bakalım. Alperen Yılmaz çok teşekkür ediyorum doğum günü kutlaman için. Allah hepimize nice sağlıklı yıllar versin. Fenerbahçe'nin golü sence offside mı? Bir genel toparlama yapalım. Bazılarında offside çizgileri enteresan, bazılarında değil. Mesela Aboubakar'ın da bir pozisyon oldu. Ben şunu söylemek istemiyorum. Yani hakikaten evet offside çizgilerinde tutarsızlık var demek korkunç bir şey aslında, biliyor musunuz? Böyle bir ligde, bu çağda, yapay zekanın olduğu bir dönemde bunları bile tartışabiliyorsak enteresan. İnsanın tüylerini ürpertir ya böyle bir şey. Biz neye güveneceğiz diyor insanlar şu an.
Sergen Yalçın bir an önce Larin'in ile Aboubakar'ın arasını düzeltmeli. Birbirlerine pas atmıyorlar abi. Öyle bir şey yok. Araları bozuk değil. Oyunun heyecanı. Zaten Sergen Hoca onunla ilgili Antalya maçının devre arasında bir mini fırça diyelim. Yumuşak bir fırça diyelim. Yani sert fırça ucu olmayan bir fırça diyelim. Atıldı. Emre Bol'a ne olmuştur şimdi? Gözlükleri <laughs> kırmıştır. Evet. Teşekkür ediyorum Suzan Kaya. Cenk de oynarsa ileri hattı. Bence ileri hattı şöyle olabilir arkadaşlar. Birincisi Aboubakar'ı biraz dinlendirir hoca. Hani ikisini aynı anda bu aralar oynatmaz ama bazı maçların bazı bölümlerinde üçünü Aboubakar, Larin ve Cenk Tosun'u oynatabilir. Arkalarında bir Ghezzal denemesi yapabilir. Veya işte başka orta saha oyuncuları ama size alternatif yaratıyor. Zaten bakın Beşiktaş'ın oyunu ligin ilk yarısının en iyi oyunu, en iyi hocası, en iyi takımı, en iyi golcüleri. Bakın en iyi golcü. O kadar net. İngiltere'de 5 takım transfer yaptı sadece. 5 takım. Akhisar'ın transfer yaptığı oyuncu sayısı İngiltere'nin totalde yaptığı oyuncu sayısından fazla. Anlatmak istediğim çok transfer değil, doğru transfer, doğru dokunuş önemli. Ve mali şartlar. Ya istediğin kadar oyuncu al, istediğin kadar şey al. Etkili oyuncu almak önemli. Şimdi Galatasaray'ın forveti yok. Alacak mecburen. Ve iyi de para harcaması lazım. Şimdi Mustafa Muhammed'e baktığınız zaman evet usta işi bir gol attı. Ama bir dakika çok faul yapıyor. Onun stoperlerden kapıp götürdüğü bazı faulle kapıp götüreceği bazı faulleri Türkiye'de hakemler vermeyebilir. Bakın tehlike burada. Vermeyebilir. Zaten konuşuluyor. Çok faul yapıyor. Yani böyle şey faul, çok ince faullerle topu alıp gidiyor, bu tehlike. Bakın. Belki de attığı birçok gol iptal olacaktır bu nedenle. VAR'dan dönecektir. Göreceksiniz. Yani ihtiyacı doğrultusunda. Şimdi Mesut'u aldın. Tamam. Mesut yüzünden kendi yöneticileri kızan taraftarlar vardı. Şimdi kurtar bana bu maçı. Ama tek başına kurtarıcı olamaz. Niye? Kötü oyuncu mu? Hayır. Etrafındaki oyuncular kim? Etrafındaki oyuncular onunla uyumlu mu? Orkestradaki çalgılar çok önemli arkadaşlar. Çalacağın müzik türünde ve orkestradaki enstrümanlar çok önemli. Tamam yani Mesut çok iyi futbolcu, amatöre götür, o takımı şampiyon mu yapar tek başına? Yani etrafındaki oyuncular da çok önemli. Demek istediğim nokta bu.
Doğru dokunuş, doğru transfer. Altar'ın oğlu, sonra bakacağım maile ben. Şu an bakmam doğru olmaz. Yayındayız. Heh, bak şimdi. Köprünün altına o kadar çok sular akacak ki daha. Bir de o var. Yani bugünkü Galatasaray 3 hafta sonra böyle mi olacak? En kritik iki oyuncun Covid oldu diyelim. Geçmiş olsun. Ha, Covid'leri de takip edeceksin. Bakın en kritik iki oyuncu Covid oldu. Geçmiş olsun. Bilal Ceylan bu sezon oynar mı? Sağlıklı bir Rozier olduğu sürece zor ama Rozier'in yokluğunda forma şansı bulur mu bilemiyorum. Harun Açıkgöz çok teşekkür ederim. Güzel insan. Katılım iyi. Altaran Tarkar bunlar hileli <laughs> PCR baktırır kesin. Testleri. Vallahi ben her şeyi beklerim Türkiye'de. Abi liderlik yarışını Erhan Keleş diyor ki yarışını Galatasaray ve Fenerbahçe bırakmak istiyor gibi bir algı var. Bu konuda fikrimi merak ediyorum. Şimdi bu Galatasaray Fenerbahçe derbileri olduğu hafta şimdi şöyle bir tartışma çıkıyor. Türkiye'de tek bir derbi var tartışması çıkıyor. İşte en eski derbi olduğu için tartışması çıkıyor. İşte başka olsun. Ve Beşiktaş'ı falan da almasınlar oraya. Çok da önemli değil bence. Kendi aralarında oynadığı bir oyuna at koysunlar, o başka. Ama bu lig iki takımdan ibarettir gibi bir yaklaşımla yorum yapıyorsan sen futbolu bilmiyorsun, tarihini bilmiyorsun. Artı diyorsun ki yeni kuşaklara hitap edelim, Z kuşağı diyorsun. Efendim 1909-1924'te oynanan derbi diyorsun. Algı ne biliyor musunuz algı arkadaşlar? Bunlar hep yapılıyor. Bu ligi Galatasaray ve Fenerbahçe üzerinde inşa edelim. Efendim diğerleri öte yandan olsun. Yok ya. Bunlar basında oluyor abi de. İnanılacak gibi değil abi. Bu adamlar iletişimci ya. Ya iletişimi kötü olan adamdan iletişimci mi olur? Elmayı kesersin. Bir tarafı Galatasaray'dır, bir tarafı Fenerbahçe'dir. Ortadaki çekirdek Beşiktaş'tır arkadaşlar. Bu kadar net. Derbi aralarında oynadıkları maça da ne diyorlarsa desinler. Ama bir şehrin maçı diyorsan derbiler o İstanbul, Başakşehir, Karagümrük maçı da derbi o zaman. O zaman aralarındaki maça başka bir şey diyeceğiz. Zaten Beşiktaş'ın maç oynanan, Beşiktaş'ın Fenerbahçe'yle Galatasaray'la oynadığı maçlar Galatasaray ve Fenerbahçe arasındaki oynadığı maçlardan çok çok farklı. Yani o maçlar buraya yaklaşamaz. Bu mu dünya derbisi ya? Bugünkü ilk 45 dakikada çalınan ömrümden 45 dakika gitti ya. İnanılacak gibi değil. İkinci 45 dakikada da bir şey yok. Cüneyt Hoca beni daha çok heyecanlandırdı maçtan.
Teşekkür ediyorum Ünal Kovancı. Zaman zaman 4-4-2'de oynanıyor aslında Çağdaş. Oyunun içerisinde bir 5-10 dakika oluyor bazen. Cenk Tosun ilk maçını bence Ziraat Türkiye Kupası'ndaki Konyaspor maçından çıkar diye düşünüyorum. Abdullah Aydın tamamen Altay teknik heyetinin tercihi ama orada oynamayacaksa bence Beşiktaş yönetimi onu geri getirmeli. En azından buradaki havayı koklayabilmeli. Eğer mümkünse tabii bu. Mikail Daşçı abi önümüzde 5 maç çok önemli. Fikstürümüz iyi. Fener'in mi çok zor, Galatasaray mı zorlu? Beşiktaş baya kadar iki maçı kazanarak gitsin. Ondan sonra çayını yudumlansın o hafta. Abdullah Yamaç 58 abi Ljajic mi artık ilk 11? Oranın ilk 11'i yok. Yani Oğuzhan da oynar, Mensah da oynar, Ljajic de oynar. Maç trafiğiyle ilgili negatif raporlar, maporlar biz öyle şeyleri evet duyuyoruz bazen. Evet, derbi çok kötüydü Suzan Kaya. Ben de sana katılıyorum. Hakikaten kötüydü. Beşiktaş'ın kadrosu sağlam. Yeter ki kendi içinde dağılmasın. İş camia, iç dinamikler çok önemli. Yayın donuyor. İnternetle ilgili Cihat Bey. Efendime söyleyeyim. Tüm sorulara cevap vermeye çalıştık. Transfer haberleri halen çıkmaya devam ediyor Beşiktaş'ta, enteresan. Bence bu sıkıntı. Ben de o yüzden pek fazla transferden bahsetmiyorum. Ama Beşiktaş'ı buraya kadar getirmiş Sergen Hoca'nın karşısında şapka çıkarmamız gerekir. Bir kez daha söylüyorum. Bugün Türkiye'de futbol topu Sergen Yalçın'ı görse sokakta ceketini ilikler arkadaşlar. Bu kadar net. O yüzden Sergen Hoca'nın onu niye oynatmıyor, bunu niye oynatmıyor demek yerine hocanın arkasında durmak lazım camia olarak, taraftar olarak. Onu da belirteyim arkadaşlar. Bana bu sezon hani beni bu sezon ekran karşısında tutmamın sağlayan kulüplerin en başında Beşiktaş geliyor. Bu tarafsız bir gözle söylüyorum. Çünkü zevk verdi bu lige. Marka değerine renk kattı. Açık ara ligin şu an itibariyle en iyi hocasından bahsediyoruz. Sahaya yansıttıkları eldeki kadro. Bu kadro iyi bir kadro gibi gözüküyor ama sezon başı bu kadrodan kimse umutlu değildi. Bir de diğer takımların kadrolarına bak. Hani böyle biraz amiyane bir tabir olacak. Zengin çocuğun çok oyuncakları vardır ama fakir çocuğun bir tane tahta arabasında oynamak ister ve ağlar. Burada biraz böyle bir durum oldu. Beşiktaş'ın kadrosu sezon başında aslında iyi kadro. Sezon başında genel kanı iyi kadro değildi. Şimdi herkes Beşiktaş'ın kadrosunu kıskanıyor diyelim. Hakikaten.
Diyorlar ki onların kadrosunda şu var. Ama sezon başı gülüyordunuz bizim transferler daha iyi diye. Töre, bence Gökhan Töre de Gençler Birliği maçına yetişir ama hoca onu risk etmez gibi duruyor arkadaşlar. Belki sıkışırsa oyun sıkışırsa belki şey yaparlar. Yani bir 15-20 dakika. Artık yeter dedim. Katılımınız için sizlere çok teşekkür ediyorum. Doğum günü mesajlarınız için çok teşekkür ediyorum. Rıdvan da yakın zamanda antrenmanlara başlıyor. Ben hep söylediğim bir şey var. Enseyi karartmıyor. Yeter ki Beşiktaş yarınki maçını kazansın. Yarınki maçını kazanmış bir Beşiktaş bana göre şampiyonun çok güçlü adaylarından belki de en önemli aday. Efendim vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Hepinize hayırlı geceler. Yarın görüşmek dileğiyle.